Serpil bahçesindeki çiçekleri sularken su tasarrufu sağlamak amacıyla bir damlama düzeni kuruyor. Pet şişenin üzerinde delik açarak hortumu hava almayacak şekilde deliğe monte ediyor. Şişenin içine su doldurup kapağını kapattıktan sonra suyun hortumun ucundan damlamadığını gözlemliyor. Serpil'in damlamayı gerçekleştirebilmesi için bir iki üç işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir? Arkadaşlar şuradaki hortum e, pet şişenin arkadaşlar bu noktaya dokunmuş veya bu noktaya A noktası diyelim. A noktasının üzerinde tabii ki H kadarlık bir su, onun basıncı artı yukarıda da arkadaşlar sıkışmış olan bir gazın basıncı var. Yani A noktası üzerindeki toplam basınç derken arkadaşlar H T G kadar suyun basıncı artı bir de yukarıdaki gazın basıncı var. Peki arkadaşlar e, hortumun ucunu açınca su akmıyorsa tabii ki hortumun ucuna dışarıdan arkadaşlar açık hava basıncı etki eder. İçerideki A noktasındaki toplam basınç P sıfırdan büyük olmadığı için su akışı gerçekleşmiyor. Peki suyun akması için veya damlamanın gerçekleşmesi için hangisi yapılması gerekir? Arkadaşlar yapılacak şeylerden bir tanesi dış ortamdaki açık hava basıncının azaltılmalı ya da A noktasındaki toplam basınç değerinin büyümesi gerekir ki A noktasındaki toplam basınç büyüdükçe basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru su akışı veya damlama gerçekleşir. Peki buna göre hangileri tek başına yapılabilir? bir. Hortumun uzunluğunu artırmak. Arkadaşlar hortumun uzunluğunu artırmak A ve P sıfır basıncını toplam basıncı ya da açık hava basıncını değiştirmediği için herhangi bir gerçekleşmez. Yalnız A noktasının arkadaşlar derinliğini bu noktada değil de daha alt bir noktada olursa A noktası üzerindeki sıvı basınç değeri arttığı için toplam basınç artar. E, sıvı akışı gerçekleşebilir, damlama gerçekleşebilirdi. Birinci ifademiz arkadaşlar hortumun uzunluğu arkadaşlar e, suyun akmasını sağlamaz. Birinci ifademiz yanlış. İki. Şişeye yavaş yavaş biraz daha su eklemek. Arkadaşlar şişeye yavaş yavaş biraz daha su ekleyince A noktası üzerindeki su yüksekliği yani su basıncı artar. Peki yukarı doğru çıktıkça hacmi azalan gazın basıncı artar. Kimyanın meşhur formülü para varsa ne rahattan yapılabilir. Peki su ekleyince üst taraftaki hacmi azalan gazın basıncı da artmış olur. Hem su basıncı artar hem A noktası üzerindeki gaz basıncı yani toplam basıncı arttığı için akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru su akışı gerçekleşir. Damlama olabilir. İkinci ifade doğru. üç. Şişenin kapağını kısa süreli aralıklarla açıp kapamak. Arkada şişenin kapağını açınca içeriye tabii ki açık hava basıncı girer. Peki A noktası üzerindeki basınç artık suyun basıncı artı açık hava basıncıdır. Dışarıdaki hortumun diğer ucundaki basınç P sıfırdır. A noktasının basıncı şu noktanın basıncından P sıfır basıncı kadar daha büyük olduğu için su akışı basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru gerçekleşir. Yani damlama olayı gerçekleşebilir. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı iki ve üç E'dir.